Rüyada gömlek görmek ne manaya gelmektedir? Rüya sahibinin yaşadığı her türlü sıkıntı ve stresten uzaklaşacağına işaret etmektedir. Rüyada gömlek görmek sadece bu şekilde tabir edilmemektedir. Rüyada görülen gömlek yırtık ise ve henüz dikilmemiş ise rüya sahibinin iyi paralar kazanacağı ve maddi olarak uzun süre bir problem yaşamayacağına işarettir. Rüyada kişiye küçük gelen bir gömlek görmek ise bu rüya gömlek simgesinin olumsuz olarak yorumlandığı tek halidir. Rüyada görülen gömlek dar ve küçükse kişinin sıkıntıya gireceğine ve bir süre bunalacağına işaret etmektedir. Rüyada bol ve rahat bir gömlek giymek, bu rüya ise dar gömleğin tam tersi olarak yorumlanmıştır. Rüyada gömlek görmenin bir diğer tabiri ise maddi anlamdadır. Bu tabir ile de olumlu bir rüya olduğunu gösteren gömlek simgesi maddi durumun ve bu alandaki bereketin artacağına işaret etmektedir. Rüyada giyilen gömlek kısa ise kişinin ruh halinin tamamen değişeceğine ve olumsuz düşüncelerden kurtulacağına işaret etmektedir. Rüyada giyilen veya görülen gömlek tamamen farklı olabilmektedir. Rüyada giyilen gömlek rahatsa ve kişiyi ferah tutuyorsa gerçek hayatta da rahatlanacağına ve stresten uzaklaşılacağına alamettir. Temelde gömlek görmek kişinin ruhsal ve maddi anlamda rahatlayacağı anlamına gelmektedir. Görülen gömlek bol olduğu sürece rüya hep bu şekilde yorumlanmaktadır. Giyilen gömleğin dar olması ise tabiri tamamen değiştirecek ve tersine çevirecektir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.